Satarsın gözlerinin dikkatini, ellerinin nurunu. Bir lokma bile tatmadan yoğurursun bütün nimetlerin hamurunu. Büyük hürriyetinle çalışırsın el kapısında. Ananı ağlatanı Karun etmek hürriyetiyle hürsün. Sen doğar doğmaz dikilirler tepene. İşler ömrün boyunca durup dinlenmeden yalan değirmenleri. Büyük hürriyetinle parmağın şakağında düşünürsün. Vicdan hürriyetiyle hürsün. Başın ensenden kesik gibi düşük, kolların iki yanda upuzun. Büyük hürriyetinle dolaşıp durursun. İşsiz kalmak hürriyetiyle hürsün. En yakın insanınmış gibi seversin memleketini. Günün birinde mesela Amerika'ya ciro ederler onu. Seni de büyük hürriyetinle beraber hava üssü olmak hürriyetiyle hürsün.
Yapışır yakana kopası elleri Wall Street'in. Günün birinde diyelim ki Kore'ye gönderilebilirsin. Büyük hürriyetinle bir çukuru doldurabilirsin. Meçhul asker olmak hürriyetiyle hürsün. Bir alet, bir sayı, bir vesile gibi değil, insan gibi yaşamalıyız dersin. Büyük hürriyetinle basarlar kelepçeyi. Yakalanmak, hapse girmek, hatta asılmak hürriyetiyle hürsün. Ne demir, ne tahta, ne tül perde var hayatında. Hürriyeti seçmene lüzum yok. Hürsün. Bu hürriyet hazin şey yıldızların altında.